Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni haberlerini sizlere paylaşacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar mail göndermiştik ve bir de eylem yapmıştık der ve birkaç gün sonra o maillere cevap verdi arkadaşlar. Ve birçok bunun hakkında video çekti arkadaşlar. Şimdi o YouTuber'lardan bazılarına gelen maillere bakalım. İpattis adlı bir YouTuber'a gelen maili sizlere okumak isteriz. Merhaba, Türkiye'de ile ilgili olarak müşteri desteğiyle iletişime geçtiğiniz için teşekkür ederiz. Oyun şu anda Türkiye'de mevcut olmadığının farkındayız ve nedenini öğrenmek ve mümkün olan en kısa sürede tekrar çevrimiçi olmak için ilgili yetkililere ulaştık. İnsanları bir inşa etmek, öğrenmek, oynamak ve keşfetmek için odak noktamız her zaman güvenlik ve medeniyettir ve bunu faaliyet gösterdiğimiz her pazardaki yasalara ve düzenlemeleri saygılı bir şekilde yaparız. Başka bir konuda yardıma ihtiyacınız olursa lütfen bize bildirin. Saygılarımızla. Şeklinde bir mail attı arkadaşlar. Herkese farklı gelmiş olabilir bu mail arkadaşlar. Ve bir de 200 adlı YouTuber'a bir mail geldi arkadaşlar. Ama bu mail farklı bir mail. Sizlere bu maili okumak isteriz arkadaşlar. Merhaba, çok kez bu talebi alıyoruz. Türkiye ile ilgili çalışmalarımız sürüyor. Fakat sıkı bir denetim istedikleri için bu uzun sürebiliyor. Daha önce Güney Kore'de yasaklandığında hemen açabildik. Fakat Türkiye için şartlar daha zor ama bunun üzerinde açmak için uğraşıyor. Şeklinde bir mail gönderdi. Kısacası arkadaşlar bu konuda çalıştıklarını söylüyor arkadaşlar. Bu oyunun açılmasının uzun sürebileceğini ve Güney Kore'de olduğu gibi Türkiye'de de ilgili yetkilerle konuşup oyunun en kısa sürede açılmasını istiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoya çok emek harcadık, emeğimiz için kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz, hoşçakalın, bay bay.